Herkese merhaba, ben Alparslan Hoca, ismim Alparslan Demir. Fransızca, Türkçe, İngilizce. Karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin yirmi altıncı videosuna geldik. yüz videodan oluşan bir seri bu. Her videoda üç farklı cümleyi çalışıyoruz. Farklı zorluk seviyelerine uygun, farklı konularda üç cümle. Toplamda üç yüz cümle çalışıyoruz. Bu seriyi birinci videodan itibaren düzenli bir şekilde çalışan herkes toplamda üç yüz cümle çalışmış oluyor. Bunun yanı sıra çeviri çalışıyoruz. Çeviri mantığına bakıyoruz. Bir cümleyi Türkçeden Fransızcaya nasıl tercüme ederiz? Türkçeden İngilizceye nasıl tercüme ederiz? Fransızcası ve İngilizcesi arasında benzerlikler var mı? Farklar var mı? Nelerdir diye bakıyoruz. Pek tabii dil bilimi açısından. Fransızca bilen, İngilizce öğrenmek isteyen, İngilizce bilen, Fransızca öğrenmek isteyen kişiler için çok faydalı. Bunun yanı sıra benim İngilizce ile hiçbir işim yok. Sadece Fransızca çalışıyorum. Ya da sadece İngilizce çalışıyorum, öğrenmek istiyorum diyenler için de çok faydalı. Başka? Farklı konularda kelimeler, terimler, deyimler, atasözleri öğreniyoruz bu seride. Mutlaka öğrendiğiniz kelimeleri, terimleri, deyimleri, ifadeleri bir deftere yazın. Kendinize güzel bir kelime defteri hazırlayın. Hatta ben kalıp cümle diyorum. Beğendiğiniz cümleleri olduğu gibi alıp Türkçe karşılıklarıyla birlikte yazın. Ezberlemeye çalışın. Sınavlarınızda kullanabilirsiniz. Bir metin oluştururken kullanabilirsiniz. Dilbilgisi çalışıyoruz bu seride. Farklı dil bilgisi konularına göndermeler yapıyoruz. Hem de daha önce çalıştığımız konuların, videoların kartlarını ekliyorum ve onlara ulaşıp çalışmak isteyenler kolaylıkla ulaşabiliyorlar. Videoya başlarken sağ alt köşede abone ol diye bir seçenek var. Abone olarak kanala destek verebilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. Videoyu arkadaşlarınızla paylaşabilirsiniz ve çan zil işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Aklımdayken süper teşekkür özelliğini kullanarak kanala bağış yapan, fikirlerini paylaşan takipçilerime, öğrencilerime teşekkür ederim. Haydi başlayalım. İlk cümlemiz şöyle. Önce Türkçesine bakıyoruz. Mark'a telefon edeceğim ve ona durumu anlatacağım.
Fransızcasına bakalım. Je vais téléphoner à Marc et lui expliquer la situation. İngilizcesi I am going to call Mark and explain the situation to him. Şimdi eşleştire eşleştire gidelim. Mark'a telefon edeceğim. Kim? Ben. Şurada bir ben gizli öznesi var. Bunu hemen şuraya bir işaretleyelim. Ben. Fransızca je şahıs zamiri, İngilizce'deki I. Aldık. Hemen yanında ne var? Je vais téléphoner dedik. Zamanı kurduk. Bu hangi zaman? Le futur proche. Yakın gelecek zaman bu. İngilizce'de I am going to call dedik bakın. İngilizce'de hangi zaman? Be going to future tense. Be going to future tense. Dikkat! Şöyle bir fark var. Şimdi be going to future tense predicted future'dır. Öngördüğümüz olayları anlattığımız zamandır. Bu serinin önceki videolarının birinde yazmıştım. Basit ve temel bir örnek. Look at the black clouds. Siyah bulutlara bak. It's going to rain. Yağmur yağacak. Siyah bulutlara baktım ve böyle bir tahminim var, öngörüm var. Be going to future tense'i kullanabilirim. Fransızca'da durum farklı. Futur proche'la yakın gelecekte yapacağım herhangi bir olayı söyleyebilirim. İstersem kullanmam. Le futur simple kullanırım. Futur proche kullanmam benim Fransızcamın daha iyi olduğunu gösterir. Ortada bir prediksiyon yani öngörü, tahmin söz konusu değildir. Yeri gelmişken şuraya bir yıldız atalım. Le futur simple basit, düz gelecek zaman Fransızca'da. Konusunu çalıştığımız videonun kartını ekleyelim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Burada téléphoner fiili var. Telefon etmek. A edatını alıyor. Şurada da to call var. Aramak demek. Hatta şöyle alabiliriz. Telefon edeceğim. Şöyle birleştirebiliriz bakın. A Marc dediğimizde marka karşılığını bulmuş oluyoruz. Call fiili I am going to call to Mark gibi kullanmıyoruz. Yani arada bir edat yok. Şöyle birleştirdik. Şimdi Fransızca'da en çok kullanılan bağlaç ve. Türkçe'de de öyle, İngilizce'de de öyle. Ve bağlacı bu üç dilde de en çok kullanılan bağlaç. Şurada lui pronom komplemanı var. Türkçe ona karşılığını veriyor. To him'le birleştirebiliriz. Şu renkle birbirlerine bağlayalım. Mastar halinde bir fiil var. Expliquer, anlatmak, açıklamak demek. Şuradaki explain ile birleştirebiliriz.
La situation sözcüğü kaldı. Durum demek, durum. İngilizcesi the situation. Bakın Fransızcası ve İngilizcesi birbirine nasıl benziyor. La situation, the situation. Türkçesi durum. Hadi bir okuyalım. Ben Mark'a telefon edeceğim ve ona durumu anlatacağım. Je vais téléphoner à Marc et lui expliquer ona la situation. I am going to call Mark and explain the situation to him. Videomuzun ikinci cümlesi. Uzun bir cümle, işimize yarayacak çok şey var demektir. Dikkat edin, dikkatli takip edin, çok fazla bağlantı yapacağız. Bu büroda çalışmayı istiyorsanız dilinizi tutmayı öğrenmelisiniz. Dilini tutmak diye bir ifade var Türkçe'de. Fransızca'da var mıdır? Bakalım. Si vous voulez travailler dans ce bureau, vous devez apprendre à tenir votre langue varmış. İngilizcesi, if you want to work in this office, you have to learn to hold your tongue. Şimdi hadi bunu alalım. Dilini tutmak. Dilinizi tutmayı, à tenir votre langue. Hem Fransızca'da hem de İngilizce'de aynı ifade var. Şurada si var. Eğer karşılığını veriyor. Cümlenin Türkçesi eğer diye başlıyor mu? Hayır. Ama istiyorsanız diye gittiğimize göre eğer anlamını içinden çıkartabiliyoruz. Eğer, İngilizce'deki if, if clause diye bir konu var değil mi? Devam edelim. Şurada vous şahıs zamiri var. Siz demek, siz. İngilizce'deki you ile birleştirebiliriz. Burada vouloir fiilinin vous şahıs zamirine göre présent çekimi var. Voulez yani vouloir istemek demek, istemek. Şuradaki want'la birleştirelim. To want. Bu arada şuraya bir yıldız atalım. İngilizce'de en çok kullanılan yüz fiilin yüz fiil detaylı incelemesi diye bir serimiz var. Detaylı incelemesi. En çok kullanılan yüz fiil. Çalışma mantıkları nasıl? Hangi edatları alıyorlar? Bu fiillerle oluşturulan terimler, deyimler, ifadeler neler diye bakıp sonrasında farklı zorluk seviyelerinde örnek cümlelerle birleştirdiğimiz, pekiştirdiğimiz bir seri. İngilizce çalışanlar mutlaka izlesinler. Çok faydalı olacaktır. Serinin kartını buraya ekledim. Şimdi devam edelim. Burada travailler fiili var. Çalışmak demek. To work ile birleştirelim. Bir cümlede şahıs zamirine, özneye bağlı çekilmiş fiil var. Sonrasında gelen fiil ya da fiiller çekilmez, mastar olarak kalırlar. Şurada dans edatı var. D da içindeyi veriyor. Bu büroda. Şöyle birleştirelim sarıyla. In edatı İngilizce'de. D da içindeyi verdi.
Ce, Türkçe'de bu, İngilizce'de this, işaret sıfatı. Şöyle birleştirelim. İşaret sıfatı varsa yanında ne olması lazım? Mantıken isim olması lazım. İşaret sıfatı büro sözcüğüne bağlı, büro şurada. Office diye kullandık İngilizce'de. Şöyle eşleştirelim. Virgül var, virgül var, virgül var. Üç cümlede de aynı yerde. Şimdi yeni bir cümle geliyor. Vous diye başladık. Öğrenmelisiniz derken şurada siz olduğunu anlıyoruz. İngilizce'deki you şöyle alalım, birbirine bağlayalım. Şurayı bütün olarak alalım. Vous devez apprendre. Devoir var, zorunda olmak demek. Şuradaki meli malıyı verdi. Ondan sonra apprendre içinde öğrenmek karşılığı var. Have to learn diye hepsini birden alalım. Şöyle birleştirelim. Bir okuyalım nasıl oldu. Eğer ki bu büroda çalışmayı istiyorsanız dilinizi tutmayı öğrenmelisiniz. Si vous voulez travailler dans ce bureau. Bu büroda çalışmayı istiyorsanız eğer. Vous devez apprendre, öğrenmelisiniz. À tenir, tutmayı, votre langue, dilinizi. If you want to work in this office, eğer ki bu büroda çalışmayı istiyorsanız, you have to learn, öğrenmelisiniz, zorundasınız, to hold your tongue, dilinizi tutmayı. Videomuzun üçüncü ve son cümlesi. Benim küçük valizim bu kıyafetleri asla alamaz. Fransızcası Ma petite valise ne peut jamais tenir ces vêtements. İngilizcesi My little suitcase can never hold these clothes. Ma mülkiyet sıfatı var. Hatta şuraya bir yıldız atalım. Fransızca, Fransızca mülkiyet, mülkiyet sıfatları. Önemli bir konu, temel bir konu. Kanalımızın en çok seyredilen videolarından bir tanesi bu. Konuyu çalıştığımız videonun kartını buraya ekledim. İsteyenler buradan ulaşarak çalışabilirler. Türkçesi benim, İngilizcesi my. Şöyle kolaylıkla birleştirdik. Petit var, bu bir sıfat. Niteleme sıfatı, İngilizcesi little diye kullanabiliriz bu cümlede. Hemen sonrasında isim var. Valise. Valizim, suitcase. Şöyle birleştirelim. Hatta Türkçe'de Şunu da alıp benim valizim diye mülkiyet sıfatına bağlayabiliriz buradaki eki. Buraya kadar cümlenin öznesi. Fransızca'da bakın ne, jamais negasyonu var. Türkçe'de asla karşılığını verdi. İngilizce'de never bir sıklık zarfı. Never varsa cümle yapısal olarak olumlu, anlam olarak olumsuzdur. Böyle düşünelim. Burada pouvoir var. Ebilmek demek. Şuradaki kısımla bağlayabiliriz. İngilizce'deki can, ability bir modal. Fransızca'da tenir var. Biraz önce tenir sa langue diye geçmişti. Dilini tutmak diye. Tenir almak demek. Şuraya bağlayabiliriz. Hold'la eşleştirebiliriz. Sonrasında bir tane işaret sıfatı geliyor. S işaret sıfatı bu. These dedik. Neden? Çünkü çoğul kullandık. İşaret sıfatı yanında isim, kıyafetler çoğul kullandık. Clothes. Şöyle birbirlerine bağlayalım. Bütün öğeleri bulduk, eşleştirdik. Bir okuyalım. Benim küçük valizim bu kıyafetleri asla alamaz. Ma petite valise ne peut jamais tenir ces vêtements. My little, little suitcase can never hold these clothes. Ve geldik videomuzun sonuna. The end of the video. La fin de la vidéo. Fransızca, Türkçe, İngilizce. Karşılaştırmalı ve çözümlemeli cümle çevirisi çalışmaları yaptığımız serimizin yirmi altıncı videosunun sonuna geldik. Alparslan Demir ile Fransızca ve İngilizce Dersleri kanalımızın ismi. Abone olarak kanalımıza destek olabilirsiniz. Videoyu beğenip yorum yazabilirsiniz. Arkadaşlarınızla, tanıdıklarınızla paylaşabilirsiniz. Çan zil işaretine tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz ve gelecek yeni videolardan haberdar olabilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın.